Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok değerli mümin kardeşlerim, bir insanın diğer bir insana değerli olduğunu hissettirmesi gönlünün zerafetindendir. Allah sizleri zerafet sahibi, zarif kullara yakın eylesin. O insanların dostluğuyla hayatınızı güzelleştirsin inşallah. Kıymetli müminler, değerli olmak ya da değerli hissetmek. Normalde altın bir maden olarak kendisinin değerli olduğunu bilmez. Onun değerli olduğunu, özür diliyorum, hayvanlar da bilmez. Yani kedinin, köpeğin önüne şöyle koy bakalım bir miktar altın, avuç avuç. Koklar geçer gider. Ama onun değerini bilenler biliyor. Peki hastanede yoğun bakımda yatan bir insan için var mı bir önemi? Yine yok. Ne diyordu Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri? Halk içinde muteber bir nesne yok. Devlet gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor. Yani o bir nefes sıhhat o kadar kıymetli ki. Aman ya Rabbi. İnsan sağlığının kıymetini kaybedince anlıyor. Ama Peygamberimiz hastalık gelmeden sağlığınızın kıymetini bilin diyor. Ölüm gelmeden hayatınızın kıymetini bilin. İhtiyarlık gelmeden gençliğinizin kıymetini bilin. Ölüm gelmeden yaşamanın kıymetini bilin. Zor vakit, sıkışık vakit gelmeden boş vaktin kıymetini bilin. Peygamberimiz böyle reçeteyi koymuş. Bilenlere ne mutlu. Ama geçtikten sonra bilmenin bir anlamı yok. Aynı Firavun'un ölüm esnasında Nil Nehri'nde boğulurken tamam tamam ben de artık Musa'nın Rabbine iman ettim demesi gibi geçersiz. Geçersiz. Allah bize kıymet bilmeyi nasip etsin. Rabbim o değerli olan insanlardan eylesin ve değerimizi bilenleri de eylesin. Zaten merak etmeyin. Siz değerli iseniz sizin değerinizi bilenler de değerlidir. Hani diyor ya biz 40 kişiyiz. Biliriz birbirimizi. İnsan bilir. Hani güzel bir söz vardır. Ne diyordu? Hacı, hacıyı bulur Mekke'de, berduş, berduşu bulur.
Dakikada. Evet. Böyle bir şey. Yani kişi kimi arıyorsa kendi tıynetinden, kendisi gibi olanlara zaten yakın hisseder insan. Değerli olan da böyle bir şeydir. Yani bizim böyle duamız olsun ki Allah'a, ya Rabbi diyelim, Ya Rabbi. Şimdi ben değerli olayım demiyoruz da çünkü öyle o zaman nefis devreye girer, bencillik başlar. Ya Rabbi değerli olan kullarına, senin değer verdiğin kullarına beni arkadaş eyle. Çünkü aynı duayı da onlar yapıyor, merak etmeyin. Evet, aynı duayı da onlar yapar. Dünyada insan bu gönlünü açarsa, yani burayı açık tutarsa merak etmeyin. Orası o sinyali bulur. Şimdi ben diyelim ki Hasan kardeşimi arasam, telefonu kapalıysa ben istediğim kadar arayayım. Bana ne diyor telefon? Aradığınız numaraya ulaşılmamaktadır. Hani teknoloji? Bana dese ya, ya ne arayıp duruyorsun ya karşında ya demiyor. Hala arıyorum ama ulaşamıyor. İşte çevrim içi, çevrim dışı böyle bir şey. Siz gönlünüzü çevrim içi açarsanız ve duanız da bu olursa, Ya Rabbi değerli olan kullara beni yakın eyle. Evet. İnan Rabbim yakınlaştırır. Rabbim yakınlaştırır. Evet. Kişi ne ise ona, onun gibi olanları Allah denk getirir. Hani bu tencere kapak misali. Evet. Tencere yuvarlanır, kapağını bulur. Ama duanız varsa, duanız, hatta Allah ne diyordu? Sizin duanız yoksa Allah size ne diye değer versin? Bak, Allahu Ekber. Allahu Teala ayeti kerimede bile Allah'ın kulları içerisinde değer vermesi kulun duasıyla orantılı. Bugün siz bir arkadaşınıza bugün bir şey isteyin, sonra yine isteyin, öbür gün yine isteyin. Ne der? Yani senin başka isteyecek kimsen yok mu? Yeter artık der yani. Ama Allah öyle değil. Allah sen el açtıkça, istedikçe, Rabbim demiyor ki yeter artık ey kulum demiyor. Daha hoşnut oluyor. Evet. Dua etmenin ibadet olduğunu biliyor musunuz? Namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi dua etmek de bir ibadettir. Evet. Dua edenin duasına icabet ederim diyor Allah-u Teala. Dua edenin duasına icabet ederim. Ne dua etti? Nasıl dua etti?
Duanın da bir edebi var. Şimdi değerli olmak dedik ya şimdi. Bak Allah sana değer veriyor. Neye göre? Senin duana göre. Ne kadar dua ediyorsun? Ne kadar dua ediyorsun? Duada ısrarcı olmak lazım. Bir kere dua ederken bir insan ya acaba kabul olur mu olmaz mı derse sil, hemen sil. Olmaz. Olmaz. Çünkü Allah'a kabul olunacağına kesin olarak inanacaksın. Çünkü o Allah Celle Celaluhu, bak dil var ya dil, kemiği olmayan et parçası. Dilsiz kardeşlerimiz var. Onların da var dilleri. Niye dilsiz diyoruz? Hiç düşündünüz mü? Dili var, aç ağzının dili var. Peki neden dilsiz diyoruz? Eğer konuşan dilse et parçası onda var. Ama konuşamıyor.
Duymadıkları için değil mi?
Hayır. Dil, göz, el, ayak, felç olan bir kişiyi düşünün. El var ama çalışmıyor.
O ayrı bir şey.
Aynı bunun gibi. Dile konuşma özelliği verilmemiş. Bitti. Allah Celle Celaluhu Yasin suresinde 5. sayfada bakın. Kıyamet gününde vücudunun organları da konuşacak. Vücudunun organları konuşacak. Ya nasıl konuşacak? Benim şimdi ayağım nasıl konuşacak? Dili konuşuyor ya. Allah konuşma yetkisi ona verecek. O da konuşacak. Kulak da konuşacak. Oysa dünyadayken kulak sadece duyardı. Kıyamette konuşacak. Evet, her organa dil verilecek, konuşacak. Ne diyor argoda? Sen sus, gözlerin konuşsun. Gözler konuşuyor ya, buyur. Gözlerden anlıyorsun adamın ne demek istediğini. Anlıyorsun ya, buyur. Demek ki o zaman efendim Allah konuşma yetkisi verince konuşacak. Şimdi tekrar değere dönüyorum tekrar. Allah değer veriyor dua edene. Burada insanın bu kafasındaki dil var ya, bu dille konuşursa bunun adı kelam olarak sohbet olur. Ama gönlündeki aşkla konuşursa o zaman bunun adı muhabbet olur. Yani sohbet ile muhabbetin farkını böyle anlayalım. Her sohbet muhabbet değildir ama her muhabbet sohbettir.
Evet. Muhabbetten Muhammed hasıl oldu der. Allahu Teala'nın Peygamber Efendimiz'i yaratması, ilk yaratılan ruh çünkü yine muhabbetten olmuştur. Sevgi. Muhabbetin içerisinde habbe fiili vardır. Sevmek fiili vardır. İnsan sevecek. Sevgisini buradan çıkartacak. İşte çevrim içi sözünün için kullandım. Burası. Bak burayı ihmal etmeyelim burası. Yalnız geçen bir arkadaşımın bir yazısında çok hoşuma gitti. Öyle diyordu. Yani gönül için uçsuz bucaktır, bucaksızdır diyor yani. Dünya, dünyalardan çok daha büyüktür gönül. Çünkü o somut bir şey değil. Elle tutulan bir şey değil. Herkese bir gönül var ama gönül her şeyi içine alır. Her şeyi içine alır. Sakın korkmayın. Cebiniz gibi zannetmeyin. Biraz bir şey koyarsam şişer. Yok. Ne kadar koyarsan koy. Ama neyi koyduğuna dikkat et. Gönlüne neyi koyduğuna dikkat et. Çünkü orası her şeyi içine alır. Her şeyi. Yararlıyı, zararlıyı, faydalıyı, güzeli, çirkini, her şeyi içine alır. İyi, kötüyü, her şeyi. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu gönlümüzü Rabbimizin sevgisi ve Rabbimizin sevgisiyle sevilmiş olan değerli insanların sevgisiyle doldursun inşallah. Ve orasını gereksiz kin, nefret, evet, kötü düşünceler onlardan uzak eylesin. Evimizi, üstümüzü, başımızı temizlediğimiz gibi Allah Celle Celaluhu gönlümüzü de temizlemeyi nasip eylesin. Sözü yine öyle bitiriyorum. Kafa diliyle konuşmanın adı sohbet olur. Gönlünden çıkan aşkla konuşmanın adı muhabbet olur. Nice muhabbetlere inşallah. Lillahi Teala.